Ötrifikasyon sonucunda ne olur? Ötrifikasyon demek evrensel ve endüstriyel atıkların sulara azot ve fosforun taşınmasıdır. Alg sayısı azalır demiş. Hayır, alg sayısı kontrolsüz bir şekilde ne olur? Artar. Saprofit bakterilerin sayısı artar. Çünkü ölü organizma sayısı çoktur. Oksijen miktarı azalır. Çünkü azot ve fosforla suyun kirlenmesine sebep oluyor. Ototrof canlı sayısı azalır. Çünkü ortamda oksijen miktarı azalıyor. Azot ve fosfor birikimi sonucu oluşur. Evet, çünkü ötrifikasyon neydi? Azot ve fosforun suya taşınmasıydı. Bu yüzden cevabım Edirne.